Selam canlarım. Bugün sizlerle birlikte bu pileli elbisenin kalıbını çıkartıyoruz. Öncelikle bir modelimizi inceleyelim. Şimdi modelimizin en orta kısmında şöyle bir tane kanun pile ve yan taraflarında da şöyle ikişer tane, yani toplam 4 tane normal pilemiz var. Kolu balon kol ve düz bir elbise aslında bu. Yani bence basit bir model. Şimdi kalıbımıza gelelim. Simetrik bir model olduğu için öncelikle temel beden kalıbımı kumaş katına yerleştiriyorum. Elbisenin boyunu istediğim kadar uzatıyorum. Buradaki bel boşluğunu kapatabilirsiniz. Zaten elbise genişleyeceği için bunun pek bir anlamı kalmayacak. Daha sonrasında ortadaki kanun pileyi yapabilmek için kanun pilenin genişliğinin yarısı kadar buraya payımı giriyorum. Çünkü diyelim ki 5 santim. Ben buna 5 santim girersem diğer tarafta da 5 santim olacak. Toplamda 10 santim olmuş olacak. Ama ben toplamda 5 santim görünmesini istiyorsam yarım beden için 2,5 santim girmem gerekiyor. Yandaki pilelerinde ne kadar görünmesini istiyorsanız o kadar buraya pay girebilirsiniz. Mesela bunun toplamı şöyle bakalım. Bu kanun pile yanlardaki pilelerden daha büyük duruyor. O yüzden yanlardaki pileler kanun pilenin yarısı gibi görünüyor. O yüzden ben de ne yaptım? Geldim. Kanun pilenin yarım ölçüsünü buraya işaretledim. Bu diğer tarafta da aynı şekilde görünecek. Ama bu yanlarındaki pileleri de 2,5 2,5 girdim buraya. Öyle düşünelim. Ve bunu yaptığımda her iki tarafta ortada bir tane 5 santimlik kanun pile, her iki tarafta da 2,5 santimlik normal pilelerimiz olmuş olacak. Yani yine buradaki görüntüyü elde etmiş olacağız. Ve kalıbımız aslında bu kadar bitti. Bu pilelerin işaretlerini aldığın yerlere uzatıyorsun. Sonra bunları pile mantığıyla açıyorsun. Pile nasıl açılır, pile nasıl yapılır onları zaten anlattığım bir upuzun video var. Hem YouTube'da paylaştım hem de Instagram'da var, böyle iki part şeklinde paylaşmıştım herhalde orada. Çok detaylı şekilde anlatıyorum. Oraya bakabilirsiniz. Şimdi burada tripodum olmadığı için anlatamıyorum. Olsa yine anlatırdım. Zaten sizin için aslında bir hem normal pile hem de kanun pile kalıbı nasıl çıkarılır onu tekrardan düzgün bir şekilde anlattığım bir video çekeceğim. Ama şu an çekemiyorum. O yüzden o videolarla şimdilik idare edin, tamam mı? Şimdi bütün bolluğunu bu pilelerden almasın diye tekrardan şu orta kısımdan bir tane işaret kendine koyuyorsun. Buradan da açıyorsun ki bir orantısızlık olmasın. Yani bütün bolluğu buradan alırsa burası şekilsiz duracak yani. O yüzden bir dakika pardon. Burayı da birazcık gelip aç, tamam mı? Omuzdan ayırmadan omuza kadar kes, altı istediğin kadar aç. Balon kolu yapmak için de normal kol kalıbını çiz. Zaten temel kol kalıbı olması lazım. Sonra kendine yukarıya kadar işaretler koy. Omuzdan ayırmadan alt tarafı istediğin kadar aç. Bu kadar.
Kalıbımız aslında bu kadar. Şöyle notlarda almıştım anlatmadığım bir şey olursa diye. İsteyen ekran görüntüsü de alabilir bu şekilde. Bu kalıpla ilgili anlatacaklarım bu kadar. Güneş ışığında çekiyordum. Güneş de gitti. Neyse. Kalıbımız da bitti zaten. Anlamadığınız kısımları yine yorumlarda belirtin. Veya benim yanlış yaptığımı düşündüğünüz kısımlar varsa lütfen onları da yazın. YouTube kanalıma abone olmayı, beni Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Her iki yerde de zaten adım Moda Fatmanur. Profil fotoğrafıma kadar her şey aynı. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kolay gelsin. Bay bay.